Skibidi dop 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 dop, yes yes yes. Skibidi dip, skibidi dop, skibidi double double double.
Bugün kutuların da tier listini yapacağız. Belki bundan sonra üretim videosu da gelebilir. Bakalım kutular nereye geçecek? Bu bana özgü bir şey olduğu için laf etmeyin bu burada diye falan. Şimdi hemen başlayalım. Kategorilerimiz fırsatı kaçırdık, değerli, iyi ki gelmiş, kötü olmasa da olur ve sil. İlk kampanyamız 2013'te gelmiş. Bundan bir tane denizaltı falan var. Öyle gösteriyor. Ördekler falan var. Sunucumuzda olan bazı beleş eşyaların da bir kısmı burada. Ben bunu kötü olmasa da olura koyacağım. O kadar beğenmedim. Ama yumurtalar güzeldir. Ve şu an değerlidir ama bana göre kötü. Bu oyunun en değerli üretimi diyorum hala kutusundan birisi. İçinde mistik ördek var. Çok değerli. Zaten bu kampanya geldiğinde Mistik Çeşme diye bir LTD gelmişti. O da çok değerli bir LTD, bizim sunucumuzda yok. Ama bu Mistik kampanyası bayağı iyi. Keşke devam etse, Mistik Ejderha falan gelse ama olmuyor. Bundan da beleş falan çıkıyor. Şu anki gitarlar. Gitar değerli ama ben kötü olmasa da olura koyacağım bunu. O kadar iyi bir şey değil. Bundan da balon çıkıyor. Dondurma standı koy çıkıyor. Bana göre Habbo'ya uyan bir tema. İyi ki gelmişi hak eder. İki tane balonumuz var. Bu Bordo kampanyası. Bundan bu çıktığı için bunu ben sile koyacağım. Çünkü bu bir işe yaramıyor. Sadece bundan çıkıyor. Bu balon çıkabiliyor. Bu balon çok değerli. Bundan açamadık ne yazık ki. Bundan açmaz büyük ihtimal bu balonu. Bunda da fırsatı kaçırdık yani. Bundan ne çıktığını unuttum. Onu hatırlamaya çalışırken diğerlerine geçeyim. Bundan som altın var ya, jacuzzi falan, sokak direği, ağaç. O var. Yani değerli, güzel bir kampanya. Kazandan açıyoruz. Bu Viking teması da o kadar iyi bir şey değil. Beleş falan çıkıyor. Ben bunu sile koyabilirim şu anlık. Sırada parti var. Parti şapkaları. Bana göre güzel bir kampanya olmuş o zamana göre. Fırsatı kaçırmadık yani, bana göre iyi ki gelmiş ve değerli. Yani değerli altın şapka ben çok görmedim. Bunu sile koyabilirim. İçinden ağaç falan yapraklar çıkıyor. Kötü yani.
Bu gök mavisi kampanyası sanırım. Teyal şurada, evet, bu gök mavisi. Bu sandık çok değerli. İçindeki ejder çok değerli. Bunu açamadık ama açma imkanımız var. Sunucumuzda var diyebiliyorum bu sandık. Ben yine de bunu fırsatı kaçırdık kategorisine koyabilirim. Bunları çözemedim <laughs> halen ne olduğunu. 2 dakika bakıp geliyorum. Evet beyler, bundan da Saintini çıkabiliyor. Yağmacı Frank falan var. Kötü yağmacı Frank. Onlar çıkabiliyor. Değerli bir şey bana göre. Bu kutular çok yok oyunda. Ama içindekiler orta derecede olsa bile bana göre güzel bir kampanya. Bunu biliyorsunuz zaten, açılmıyor bir türlü. Ama inşallah bu yıl açılacak bu da sunucumuzda. Bunda tepe göz ve kedi yüzü çıkabiliyor. Değerli içindekiler 10K üstü, 15K üstü. Bu beleş beyler, şu anki oyunumuzdaki elflerin olma sebebi, yani kötü olmasa da olur. Bundan çıkan eşyalar kavurucu ejder buradan geldi. O şey var böyle, beyazlı bir kar adamı var. O da bundan çıkıyor. Yani iyi ki gelmişe konulabilir. Bu kutudan beyler sadece HC üyeliği ve BC üyeliği çıkıyordu. Büyük ihtimal ilk HC'lerin geldiği zamanlardan biri olabilir. İyi ki gelmiş atabilirim. Tam bilmiyorum ne çıktığını. Bu şapka kutumuz bayağı değerli sunucumuzda. Dur. Ne yaptım? Heh. Bunu buraya. Heh. Bunu da buraya. Bu şapkalar da çok değerli. Altını var diye biliyorum ama bu da değerli bir şapka kutumuz. Bu kötü. Bundan yemek eşyaları falan çıkıyor ve Vedat'ta olan kutulardan sunucumuzda aktifi var. Hermes, Hermeslerin geldiği zamanlar. Hermes ne vardı bunda? Pelerin var, sandalet var, piyade zırhı, kask ve çelenk. Altın çelenk buradan geliyor. Zümrüt sandık açamadık zamanında. Bence fırsatı kaçırdık ha. Bu da girer abi. Ejder sonuçta. Halen açma imkanımız var ama bence fırsatı kaçırdık. Yani eğlenceli olurdu alıp açmak. Bu iyi ki gelmiş. İçindekiler o kadar güzel bir şey değil bana göre. Ama seveni var, giyenler de var. Bu da sunucumuzda 7000-8000 krediye pazara atıldı geçen. Kim çekti, çekmedi bilmiyorum. Bu melon şapka sanırım. Bu da değerli ve fırsatı kaçırdık girer. Melon şapka da güzel altını ama fırsatı kaçırdık beyler bunda da. Dur, bunu kaçırdık yine.
Bu bana göre en iyi sandıktır abi. Çelenklerin en iyisi bu. Değerli, %30 çıkma oranı bu ikisinden biri, %70'de baş. Bana göre mercan sandık en iyi kutulardan birisi. Müziği başa verelim. Sonra TL kampanyamız. Bunda da sandığı yine ben kaçırdım. Ama sandık halen açılabilir var. O yüzden kendisi değerli bir ejder. O yüzden değerliye koydum. Yani çok yeni olduğu için bir de diğer şeyler ucuz. Mesela şemsiye 70-60 kredi falan, o yüzden çok değerli değil. Ve Habbo'nun en güzel kutusundan biri. Şu an açamayanlar fırsatı kaçırdı ama halen açabilir. Bu ilk geldiğinde altın çelengin, yani şu altın çelengin diyorum. Hem altın çelengi hem deniz yıldızı çelengin düşme sebebi bu kutu abi. Çünkü bu daha güzeldi. 2 sene aktif geldi, sonra gelmiyor artık. Kendisi çok değerli bir kutu. Kraker olduğundan, evet kraker. O yüzden bunlardan ben bir tane açtım zamanında. Ondan da yeşil çıkmıştı bana şansıma. Niye açtım? Çünkü ben buradan büyük ihtimal şu maviyi istiyordum. Mavi de o zamanlar 55-60 krediydi. Ben kutuyu ucuza gördüm. 30-40 kredi falanı kutuyu açtım. Belki mavi çıkar diye. Yeşil çıktı. O yüzden ben bunu fırsatı kaçırdık'a koyarım. Çünkü kimse şu an açmaz bundan o kadar. Bu şey çıkıyor bundan. Altın kaplama ork. Yani kötü olmasa da olur, o kadar iyi bir şey değil. Şimdi gelelim buz saçaklı kutulara. Çok zor bir şey. Yani buz tacını çıkarmak. Ama durmadan geldiği için iyi ki gelmişe koyabiliriz. Taç kötü ama. Altın yelekler değerli. Ben fırsatı kaçırdım, açamadım. O yüzden altın yelek değerli olduğu için kutu da değerli. 200-300 kredi falan. O yüzden güzel, ben beğendim. En kötü kutulardan birisi altın kalp sırt çantası çıkıyor. Geçelim. Cübbeler çok zordu. 200 kredi battım. Hiç çıkmadı. Ama bu da iyi ki gelmiş. Şimdi gelelim Rose Ejder'e. Bunu açamayanlar büyük fırsat kaçırdı. Habbo'nun şöyle diyeyim size. Müziği biraz kısalım. Müziği biraz kısalım.
Virüs zamanında çok iyi hatırlıyorum abi. Bu Rose Balon geldiğinde ben Pöh'te çalışıyordum. Fakirdim yani. 2-3 kredi kazanayım diye oynuyordum. Bu kutu geldiğinde ben oyuna tekrar döndüm. Bundan ben 3-4 tane açtım. Yastık çıkardım falan. Ya çok batmadım yani. Bir 50 kredi batmışımdır bundan. Bu kutuda oyun full çekiyordu abi. Şirketler, 3 tane şirket TTM, Pö, öbürünü bilmiyorum. 3'ü de 75 çekiyordu maaş zamanı. Takas odaları full çekiyordu. İnsanlar evde dışarıya çıkamıyor falan. Kısıtlamalar var. Habbo'da en çok açılan kampanyadan birisidir abi. Rosejler 1K'dı. 1.5K'dan başlıyordu, sonra arttı fiyatı hafif hafif. Bence fırsatı kaçırdık abi. Bu o zaman açanlar çok güzel zevk aldı abi oyundan. Herkes bunu açıyordu dolu dolu. Pandora kutusu değerli. Geldiği zaman çok güzel. Tekte çıkardım tacı ama sonra battım. Pandora da çok güzel bir kutuydu. Maske kutusu abi, fırsatı net kaçırdık. Bu da virüs zamanla denk geldi ve bu kutunun özel bir sebebi var oyunda. İstanbul'un canlı yayınında İstanbul takasın kalktığını söylediği an bu kutudan bir sürü açıldı abi. Atkılar 500'e satıldı. Nadireler çok düşüğe satıldı. Herkes bunu açıp battı oyunda. O yüzden yani izlemesi keyifliydi ama fırsat kaçtı. Tay iyi ki gelmiş. Kötü olmasa da olur bence. Çok iyi bir kıyafetler değil. Sadece bu kıyafeti 3 kötü. Bu yani iyi ki gelmişe konulabilir. O kadar iyi değil. Kötü olmasa da olur. Kanatlı kemer ilk geldiğinde 300'e gidiyordu. Peri peri şeyi, fantastik peri kıyafetimine kötü olmasa da olur. Bu ikisi çöp. Yani bu da 150 krediydi o zaman. Ve en güzel değerli kutulardan birisi. Hermes kaskın olduğu kutu. Ne bileyim, ben bunun şeyini anlayamadım. Müziği açalım. Sonra bundan ben hiç çıkaramadım abi. Çok az çıkardım, battım. O yüzden bunu ben çok beğenmedim ama değerli şu an. Yani bir daha gelmeyecek. Bir paket olmadığı sürece. Ve yıldız şapka kutusu, ben silerim bunu abi. Bu çok kötü ya. Bunu konuşmak ne bileyim, berbat bir kutu. Bu kelebek teraryumları kötü olmasa da olur. Yani salyangoz kafası falan hoştu o zamanlar. İdol kutular gelecekte değerli. Şu an iyi ki gelmiş yani. Ben beğendim bunları. O kötü olmasa da olur ve sil ya. Bunu da sil abi. O kadar iyi bir şey değil bu da. Arabalar kötü olmasa da olur. Hoş bir tane punk var böyle.
Gotik temalı araba, o çok güzel. Bonus çantayı da koymuşum yanlışlıkla. Bu da 2017'nin ilk bonus çantası oyuna gelen sanırım. Bunda ne yapalım, böyle değerliye atalım. Videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşürüz. Kutular bu şekilde listelendi benim gözümde. Videoyu beğenmeyi unutmayın.